Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz yirmi dört parça kare yemek takımı, iki bin yedi yüz doksan beş lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, üç bin iki yüz doksan lira. Çift, taraflı alüminyum döküm tava, dört yüz elli lira. Beyaz, katlanabilir çamaşır sepeti tanesi, iki yüz on beş lira. Seramik, oval kahve fincan ve bardak altlığı seti, altı yüz doksan dokuz lira. Altı saklama, bölmeli L şeklinde bilgisayar masası, bin altı yüz doksan dokuz lira. Kalp şeklinde üç katlı meyve sepeti, dört yüz doksan lira. Bayan, cep detaylı yüksek bel, günlük giyim pantolonları, üç yüz elli lira. Seramik, Türk kahve fincanları ve tabakları seti, altı yüz seksen yedi lira. Çay ve kahve kupası seti, beş yüz on altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. sekiz litre, kapasiteli L E D dokunmatik, ekran çiftli hava fritöz seti, bin yedi yüz otuz üç lira. altı parça, çelik tencere ve tava seti, sekiz yüz altmış bir lira. Nefes alabilen şeffaf, kedi taşıma sırt çantası, üç yüz otuz iki lira. bir adet, cilalı karbon çelik çok katlı depolama arabası, altı yüz elli lira. Bayan, bir adet sıkılaştırıcı, boyun masaj rulosu, yüz doksan dokuz lira. Gıda, vakum mühürleme makinesi, üç yüz lira. Bayan, moda çapraz vücut çantası, iki yüz altı lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen, yuvarlak yemek takımı, iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çiçek, desenli zarif seramik kahve çay seti, bin yüz lira. sekiz adet, yığılabilir ahşap, tabure seti tanesi, iki yüz yirmi lira. üç parça, kadife sıcak yorgan çekirdeği seti, altı yüz doksan yedi lira. Erkekler için pamuklu üçlü, boxer külot toplamı, yüz doksan lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz on altı lira. Emaye, vakum kapaklı, saklama kabı seti, dört yüz doksan lira. Yönlü akrilik muz kasesi tanesi, doksan beş lira. Bayan, yüksek bel bol paça pantolon, yüz elli üç lira. Güzü, zarif kristal kabartmalı, gıda kavanozları seti, iki yüz yetmiş yedi lira. on sekiz yirmi yirmi iki santim boyutlarında, emaye çorba tenceresi, dokuz yüz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Lüks, ultra yumuşak polar battaniye, dört yüz yirmi dört lira. Kadınlar için zarif düz saten gecelik, iki yüz elli dokuz lira.
yüz yetmiş santim boyutunda banyo dolabı, sekiz yüz otuz dört lira. dört katlı, depolama rafı ahşap kitaplık, altı yüz seksen iki lira. bir adet, polar battaniye, beş yüz altmış lira. Karbon, çelik fırın pişirme seti, dört yüz doksan lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen, yemek takımı, bin iki yüz lira. üç adet, dolgulu sütyen, bayan iç çamaşırı tanesi, yüz otuz beş lira. iki parça, karbon çelik tava seti, üç yüz seksen dört lira. Bayan, düz renk spor ayakkabı, iki yüz yirmi sekiz lira. Güral, porselen yirmi dört parça lila yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. Altılı, paslanmaz çelik kare aksesuarsız, çay kahve sunum tepsisi, üç yüz on lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bayan, günlük spor tayt toplamı, iki yüz on üç lira. Paslanmaz, çelik kasa seti tanesi, yüz seksen beş lira. Paşabahçe, altılı kapaklı kase, metal standlı sunumluk, dört yüz lira. Çan, gıda saklama kapları tanesi, yüz otuz lira. bir adet, dört katlı yumurta sepeti, seksen lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çelik tencere, yirmi santim boyutunda, üç yüz doksan beş lira. altı adet, E yüz havlu seti tanesi, seksen beş lira. beş parça, Rimini oturma grubu, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sinbo, otomatik Türk kahve makinesi, dört fincan kapasiteli iki yıl garantili, sekiz yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca peynir tabağı tanesi doksan lira. Yanmaz, yapışmaz silikon maşa, elli dokuz lira. otuz iki santim boyutunda cam kapaklı, ayaklı sunumluk ve kurabiyelik, iki yüz seksen dokuz lira. Ar Yıldız, altı kişilik on sekiz parça yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira. dört katlı, ahşap görünümlü plastik raf ünitesi, üç yüz elli lira. Dörtlü cam baharatlık toplamı iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik pamuklu nevresim seti, iki yüz altmış altı lira. on iki parça, Paşabahçe Lav Dilek Çay seti, yüz kırk lira. Paşabahçe, tereyağlı kahvaltılık cam saklama kabı seti, yüz elli lira. Çiçek, baskılı çift kişilik yorgan, dört yüz on beş lira. dört adet, erişte kaseler, iki yüz kırk lira. Yataş T V battaniye, iki yüz otuz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin altmış lira. altı adet, banyo aksesuar seti, üç yüz elli lira. Temizlik, kovası on dört litre kapasiteli, yüz on beş lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz seksen lira.
Lakçok, amaçlı kapaklı sunum kasesi tanesi, elli lira. Karaca, altı kişilik porselen kahve fincan takımı, üç yüz on lira. Güçlü, banyo havlu seti, yüz on lira. altı parça emaye tencere seti, bin üç yüz on beş lira. Altılı kahve, yanı su bardağı, yüz kırk lira. Dörtlü, mor banyo aksesuar seti, dört yüz lira. Paşabahçe yağlık sirkelik, iki yüz kırk beş lira. Muffin kek kalıbı, kırk lira. Altı bölmeli, kurutulmuş meyve kabı seti, iki yüz lira. Oyuncak piknik sepeti, doksan dokuz lira. Pratik katlanır beyaz masa, yüz on lira. Dekorasyon aynalı dolap, altı yüz kırk beş lira. dört parça, iki kişilik porselen kahve takımı, yüz yirmi beş lira. otuz dört parça, altı kişilik beyaz çiçek, kahvaltı ve pasta seti, bin elli lira. İkili, dikdörtgen on bakliyat kabı, yüz on beş lira. Çamaşır makinesi üst düzenleyici, üç yüz altmış lira. Mutfak ve buzdolabı erzak saklama kabı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Çiçek tasarımlı Türk kahvesi fincanı, iki yüz elli lira. on iki parça dört kişilik yemek takımı, beş yüz doksan beş lira. dört parça iki kişilik kahve fincan takımı, yüz lira. yedi parça granit tencere tava seti, sekiz yüz otuz dokuz lira. altı kişilik porselen, günlük servis sunum tabak takımı, beş yüz elli lira. Cam kapaklı çelik, tencere seti on altı santim on sekiz santim yirmi santim boyutlarında, sekiz yüz elli lira. Yonca kolye, iki yüz elli lira. Döküm, kapaklı yedi parça tencere seti, iki bin iki yüz lira. Granit, ikili omlet sağım tava seti, iki yüz otuz lira. altı adet çorba kase, yüz altmış beş lira. Yeşil, kristal taşlı bilezik, yüz elli lira. Granit, basıp tencere otuz iki santim boyutunda, üç yüz doksan dokuz lira. Dönerli cam baharatlık seti, yüz elli lira. Seyahat, yastığı boyun yastığı tanesi, otuz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.